Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. <clears throat> Bu da
Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel.
yeni kısırlaştırdığımız kedilerden birisi.
Gel. Gel bakayım kızım. Şşt, şşt. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gel.
Havalar soğuk olduğundan dolayı
Eve aldık da. Oo, güzel kızım benim.
eve aldık.
Gel.
Yarası iyileşene kadar.
Gel. Pis, pis, pis. Oh, oy, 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 oy. Prenses bu.
Yarası iyileştikten sonra tekrardan sokağa salacağız.
Prenses.
Aşıları yapıldı.
<laughs> Gel bakalım. Gel. Pis, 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 pis. Gel, gel. Pis, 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 pis. Kızım gel. Mini gel.
Gel.
Gel. Pis, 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 pis. Gel bakayım. Gel.
Yaramaz, gel buraya.
Kızım. Gel. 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 Gel bakayım. Gel.
Hani bu kaçıncı kedi oldu?
Vallahi bini geçmiştir herhalde.
Bininci kedi.
Evet. Geliyor, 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 geliyor. Kıyamadığımız için sokağa bırakamadım. Değil mi? Oo.
İsteyen olursa da sahiplendiririz.
Ay yok canım, gerek yok yani, yeri var onun. Öyle deme, alırlar vallahi bir de kedi. <laughs> Ya öyle.
Alsınlar.
Orada bakıyorlar, gerek yok. Hayır, hayır. Geliyor. Çıkayım mı? Gözüküyor mu? Ha.
Hmm.